Kütahya'da yapımı tamamlanan Frig ve Çevre Medeniyet Tanıtım Merkezi hizmete sunuldu. Kütahya'nın tarih ve turizm potansiyelini tüm dünyaya tanıtmak amacıyla yeni bir bakış açısıyla hazırlanan Frig Çevre ve Medeniyet Tanıtım Merkezi Sofça Köyü'nde düzenlenen törenle hizmete girdi. Törende konuşan Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, ilimizin gerek ülkemizde gerek dünyada tanıtılmasında çok önemli bir yeri olacağına inandığım Frig Çevre ve Medeniyet Tanıtım Merkezi'nin hayırlar getirmesini temenni ediyorum. İlk konu gündeme geldiğinde Sayın Valim çok heyecanlıydı ve gerçekten bir şeyler kazandırmak için bu işin peşine düştü. En uygun bölgenin burası olacağında hemfikir olduk. Dünyanın birçok medeniyetine ev sahipliği yapmış olan kültür ve sanatın merkezi tanıtım için önemli bir görev üstlenecek dedi. Vali Ali Çelik, yöresel lezzetlerden geleneksel kıyafetlere dek Kütahya'ya ait değerlerin sunum ve satışının yapılacağı tesiste konukların çini yapımını deneyimleyeceğini söyledi. Frig Çevre ve Medeniyet Tanıtım Merkezi'nde üç D mapping video haritalama ve film animasyonlarının doğal dokuya uygun olarak oturtularak yayınlanması yöntemiyle Kütahya'nın tarihi ve doğal güzelliklerinin sunumu yapıldı. Proje eğitilmiş veri teknolojisi kullanılarak yapay zeka tarafından yaklaşık iki milyon topografya ve lokasyon verisi işlenerek hazırlandı. Vatandaşların üç D mapping gösterimini ücretsiz deneyimleyerek Kütahya'yı Frig Çevre ve Medeniyet Tanıtım Merkezi'nde keşfedeceğini söyleyen Vali Ali Çelik, bütün Kütahya'nın görsellerini çok kısa bir sürede zihinlere kazıyabilecek ve bunu ücretsiz sunabilecek bir alan oluşturduk. Şu anda demosu var. Senaryo ve animasyon bütünleştiğinde elimizden muazzam bir iş çıkacak dedi. Konuşmaların ardından tesisin açılış kurdelesi kesildi ve misafirlere tanıtımı yapıldı. Açılışa Vali Ali Çelik, Milletvekilleri İshak Gazel, Ali Fazıl Kasap, Belediye Başkanı Alim Işık, İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz, C H P Kütahya İl Başkanı Zeliha Aksaz Şahbaz, M H P Kütahya İl Başkanı Selçuk Alıç, M H P Kütahya Merkez İlçe Başkanı Ayhan Toy, Ülkü Ocakları Başkanı İlker Bukni, Altıntaş Belediye Başkanı Arif Teke, Gediz Belediye Başkanı Muharrem Akçadurak, Tavşanlı Belediye Başkanı Mustafa Güler, protokol üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.